Kolon yani kalın bağırsak kanseri en sık görülen 3. kanserdir ve hem erkek hem de kadınlar arasında kansere bağlı ölümler nedeni arasında 3. sırada yer almaktadır. Ancak erken evrelerinde tanı konulup tedaviye başlandığında tedavisi en olanaklı kanserler arasında yer almaktadır. Erken evrede tanı konulup tedavi alınmış olanlar arasında 5 yıllık sağ kalım oranı %90'dır. Bazı olgularda düzenli tarama alınması olası prekanseröz oluşumların ortaya çıkarılmasını sağlamakta ve böylelikle de daha baştan kanser oluşumu önlenmektedir. Peki kolon kanseri nedir? Sindirim sisteminin anüsle bağlanan son noktası olan kalın bağırsak, ortalama 1,5 ile 2 metre uzunluğunda bir organdır. Kalın bağırsak, kolon ve rektumdan meydana gelmektedir. Peki rektum neresidir sorusuna cevap verecek olursak, kalın bağırsağın anüsten önceki son 12 santimetrelik dışkının depolandığı kısmına denilmektedir. Kolonsa rektum dışındaki diğer kalın bağırsakların bölümüdür. İnce bağırsaktan büyük ölçüde sindirilmiş halde gelen besinler, kolon bölgesinde tekrar ayrıştırılmakta, su ve mineraller alındıktan sonra geriye kalan kısmı anüs yoluyla atılması için rektuma depolanmaktadır. Şimdi gelelim bir başka sorunun cevabına. Kolon kanseri risk faktörleri nelerdir, kimler risk altında? Aşırı kilolu ya da obez olanlar, salam ve sosis gibi işlenmiş etleri çok tüketenler, karbonhidrattan zengin, lif bakımından fakir beslenenler, sedanter yaşam tarzına sahip olanlar, fazla miktarda kırmızı et tüketenler, sigara ve benzeri tütün ürünleri kullananlar ve çok miktarda alkol alanlar. Kolon kanser riskini artıran fakat önlenemeyen faktörlerse şunlardır. Yaş almak, kişinin kalın bağırsaklarında polip olması, ülseratif kolit ya da Crohn hastalığı gibi inflamatuar bağırsak hastalığına sahip olmak, Lynch sendromu gibi kalıtsal bir sendromun olması, tip 2 diyabet hastası olmak, ailede kalın bağırsak polipleri veya kolon kanser hikayesinin olması, daha önceden kolon kanser geçirmiş olmak, kadınlarda yumurtalık, meme ya da rahim kanseri hikayesinin olması. Şimdi gelelim kolon kanserinin belirtilerine. Kalın bağırsak 3 bölümden oluşmaktadır. Sağ, sol ve alt kolon farklı yapılaşma gösteren bölümleridir. Bu sebeple tümörün yerleştiği bölgeye göre farklılık vardır. Sağ kolon, sol kolona göre daha geniş olduğundan burada meydana gelecek bir tıkanıklık daha uzun sürede belirti verir ve hastalık daha sinsi bir ilerleme gösterir. Sol kolon daha dar olduğu için bağırsaktaki mevcut tıkanıklık daha erken baş gösterir. Başlangıçta hiçbir belirtiye yol açmayan kolondaki polipler zaman içerisinde kanserleşir, sayıca çoğalır ve boyutları büyümeye başlar. Böylece kişide kolon kanseri belirtisi ortaya çıkar.
Kolon kanserinde ilk belirtiler genellikle dışkılama üzerinde değişiklikler ve nedeni açıklanamayan karın ağrısıdır. Dışkılama düzenindeki değişiklikler ishal veya kabızlık şeklinde kendini göstermektedir. Diğer sık görülen kolon kanseri belirtileri şunlardır. Dışkının kokusunda farklılaşma, demir eksikliğine bağlı olarak gelişen anemi, dışkı kalınlığının incelmesi, dışkıyla birlikte kan gelmesi, tuvalet ihtiyacının giderilmesinin ardından makattan kan gelmesi, bağırsakların tam olarak boşaltılmadığını hissetmek, karın ağrısı, ağrılı dışkılama, karında şişlik hissi, gaz sancısı ya da kramp, iştah kaybı, dışkı renginde koyulaşma, istemsiz kilo kaybı, halsizlik ve yorgunluk. Şimdi gelelim önemli bir sorunun cevabına. Kolon kanserinden nasıl korunabiliriz? Lifli besinlerin bol miktarda tüketimi, kalsiyum ve D vitamini alınması, fazla kilolardan kurtulup spor ve egzersiz yapılması önemli. Ayrıca 50 yaşından itibaren düzenli olarak tarama testlerinin yaptırılması, olası hastalık riskinin erken zamanda saptanarak başarılı şekilde tedavi edilmesi için gereklidir. Peki hangi tür besinleri daha çok tüketmemiz gerekiyor? Tam tahıllı ekmek, kuru baklagil ve kepekli makarnalar. Yapılan bazı araştırmalar az posayla beslenen toplumlarda kolon ve rektum kanserine daha sık rastlanıldığını ortaya koymuştur. Yüksek oranda posa içeren besinler artık maddelerin sindirim sisteminden geçiş sürecini kısaltır. Daha ağır, daha hacimli atık maddesi oluşturarak kanser riskini azaltır. Bol posalı diyetlerin yağ içeriği genellikle daha azdır. Bu da kolon kanserinden koruyucu özellik taşır. Günlük posa tüketiminin 25-35 gram civarında olması önemli. Bol posalı bir beslenme için şu besinleri tercih edin. Tam tahıllı ekmekler tüketmeye çalışın. Düzenli olarak günde 1-2 porsiyon pişmiş sebze yemeği tüketin. En az 2 ana öğün söğüt sebze veya salata ekleyin. Haftada 2-3 defa kuru baklagil yiyin. Günlük olarak salata ve çorbalarınızı kuru baklagillerle zenginleştirin. Sade makarna yerine kepekli makarna, pirinç pilavı yerine kepekli pirinç veya bulgur pilavı tercih edin. Günlük beslenmenize 1-2 yemek kaşığı buğday, yulaf kepeği veya yulaf ezmesi ekleyin. Sarımsağın koruyucu bir etkisi vardır. Bazı araştırmalar sarımsak içeriği yüksek olan diyetlerin kalın bağırsak kanserinden koruyucu etkisi olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu sebeple geleneksel beslenmede sıkça kullanılan bu çeşni verici sebzeye sofralarınızda biraz daha yer açmak önemli olacak.
Kalsiyumu eksik etmeyin. Yeterli kalsiyum alımı da kolon kanserine karşı koruyucu etki göstermektedir. Belirlenen miktarlar kadar süt ve süt ürünlerini günlük beslenme planı içerisinde mutlaka almaya çalışın. Yetişkinler için 2 bardak süt veya yoğurt ve 60 gram peynir tüketimi yeterli kalsiyum miktarını karşılamaktadır. Pişirme yöntemine dikkat edin. Fazla kırmızı et tüketimi kolon kanseri riskini artırır. Bu nedenle kırmızı et tüketiminin haftada 500 gramdan daha az olması önemli. Günde 2-3 porsiyon çeşitli renklerde salata tüketin. Sebzelere doğal rengini veren maddeler, kanser öncüsü hücrelerin vücuttan uzaklaştırılmasına yardımcı olarak bağışıklık sistemini güçlendirici etki yaratır. Bu nedenle günde 2-3 porsiyon salata tüketmek, salataların mevsim sebzelerinden oluşmasına ve olabildiğince çok renkte sebze içermesine özen göstermek gerekir. Her gün meyve tüketin. Yeterli meyve tüketenler, yetersiz tüketenlere kıyasla kolon kanserinden daha fazla korunmaktadır. Salam, sosis ve sucuktan uzak durun. Salam, sosis ve sucuk gibi işlenmiş et ürünlerinin üretimi sırasında renk ve ürün kalitesini korumak amacıyla kullanılan nitrit ve nitratlar kanserojen özellik taşımaktadır. D vitamini eksikliği olmamalı. Yapılan çalışmalar D vitamini yetersizliği olan kişilerde kolon kanseri sıklığının yüksek olduğunu ortaya çıkarmıştır. Sigara içmeyi durdurun. Yapılan çalışmalar sigaranın birçok kanser türünde olduğu gibi kolon kanserinde de riski artırdığını ortaya çıkarmıştır. Kilolarınızı koruyun. Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması verileri her 100 kişiden 30'unun obez ve yaklaşık 35'inin de daha fazla kilolu olduğunu ortaya koymuştur. Obez veya aşırı kilolu olmak, fiziksel aktivite alışkanlığından bağımsız olarak kolon kanserinin oluşumuna sebep olan risk faktörleri içerisinde yer almaktadır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.